Hiç sevmedim
Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
senin
Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleceğine
yanmadım.
inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair, ne de azıcık da olsa hayalim. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim.
Yalnızım seninle bir yarım bir yarım
Az önce sesini duymak istedim.
yok.
Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitmedi elim.
Ben sana
Yalnızca alo demem bile yeterliydi. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Hala oralarda bir yerlerde nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı. Arayamadım. Sesini bile duyamadığım birini sevmek her geçen gün biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp böylece unutmayı seçtim. Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar anmışken kulakların çınlasın ve hatırla beni. Ara. Seni içimde tam öldürmek üzereyken suçüstü yap bana. Yalandan da olsa halimi hatırımı sor. İstersen sus, hiç konuşma. Ama orada bir yerlerde olduğunu, arada da olsa aklına geldiğimi belli et. En çok şu an ihtiyacım var sana. En çok şu an sarılmanı istiyorum. Sevme beni.
Buralar
İnan buna, bunun da hiçbir önemi yok. Ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranman üzüyor beni. Buna tahammül edemiyorum. Çünkü bunu hiç hak etmedim. Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
Ankara, seninle güzel Ankara güneşimiz
Sigarayı bırakmazsam ortalama 40 yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakmazsam korkarım ki öleceğim.
yüreğimiz
Çünkü katlanamıyorum artık yokluğuna. Çünkü öyle işlemişsin ki iliklerime. Sen yetmezliğinden öleceğim.
hiçbir şeyi
Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
Elindeysen ne olur çal kapımı. Eğer yüreğindeysen ne olur sil gözyaşımı.